Ünlü Türk besteci ve piyanist Fazıl Say, dini değerlere hakaret suçlamasıyla bugün yargı karşısına çıktı.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar. Adliye burası lütfen.
Twitter'da paylaştığı Ömer Hayyam alıntıları nedeniyle İslam dinine hakaret ettiği öne sürülmüş ve Fazıl Say hakkında suç duyurusuna bulunulmuştu.
Twitter'da paylaştığı mesajlarda halkın bir kesiminin dini değerlerine hakaret suçlamasıyla da hakkında dava açılan ünlü piyanist Fazıl Say şu sıralar hakim karşısında Çağlayan Adliyesi'nde 1,5 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanıyor.
Sanatçılar, sivil toplum örgütleri, siyasi partiler, sevenleri herkes oradaydı. Sloganlar eşliğinde davayı protesto ettiler. Davada ilk savunmalar yapıldı. Fazıl Say hakkındaki suçlamaları dinleyerek beraatini istedi. Hakim delillerin toplanması gerekçesiyle duruşmayı 18 Şubat'a erteledi. Fazıl Say'a destek için gelen Sanatçılar Girişimi Topluluğu adına Orhan Sayın basın açıklaması yaptı. Davayı reddediyoruz dedi.
Bunu 21. yüzyılın kara bir davası olarak algılıyoruz ve bütün akışı, bütün seyri de öyle görüyoruz. İçeride anlamsız tartışmalar ve Fazıl'a fiili sözlü saldırılar yapılmış durumda.
Sanatçılar da tepkiliydi.
Bu davayla bence Türkiye 900 sene geride olduğunu ispatladı. 900 sene önce yazılmış bir şiiri, Ömer Hayyam'ın şiirini yargılıyoruz.
Böyle bir dava Kenya'da açılabilir mi? Kolombiya'da açılabilir mi? Bırakın efendim İsveç, Hollanda ya da Fransa'yı. Bu diğer ülkelerde açılabilir mi? Çok merak ediyorum.
Duruşmayı yabancı basında yakından izledi. Almanya Federal Parlamentosu Milletvekili Sevim Dağdelen ise davayı ifade ve düşünce özgürlüğüne aykırı olarak nitelendirdi.
Fazıl Say'a açılmış olan bu davanın gerçekten çok üzücü bir dava olarak değerlendiriyoruz.
Baş müzakereci Egemen Bağış da dava ile ilgili açıklamalarda bulundu.
İnsanların değerlerine hakaret etmek, insanların inançlarını tiye almak, onlarla dalga geçmek hiç kimsenin hakkı olmamalı diye düşünüyorum.